Herkese merhaba arkadaşlar, ben Marak. Bugün sizlerle Kurt Games istedim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir çok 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 önemli bir duyuruyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu duyuru çok önemli arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Bildiğiniz gibi bizim eskiden bir tane kanalımız vardı. Kapandı kapandı. Yani Kurt Games TR, eski Kurt Games TR. Arkadaşlar bunu çekmemin nedeni arkadaşlar, bu kanala geri dönüyorum. Kanala geri dönmemin nedeni arkadaşlar, bu kanal yani şimdiki kanalım çok kötü oldu. Yani eski kanalda çok daha çok özledim oradaki işte bu kanal 15 abone kötü diye ben diğer kanala geçtim. Bir daha da kanal falan değiştireceğimi düşünmüyorum. O kanalda devam ederim. İnşallah. Yani bence çoğu ihtimalle öyle olacak yani. Şimdi ilk olarak bu böyle kalsın ya. İşte arkadaşlar şuradan mesela bunun kapak fotoğraflarını alacağım. Kanalım değil, üzgünüm. Nereden? Şuradan geleyim. Şuna yani yeni kanalımı açacağım arkadaşlar. Yani kapandı kapandı diye açacağım. Öyle arkadaşlar, böyle bir şey çekmek istedim. Arkadaşlar bunun için buraya ben bir tane video atacağım, bir tane çekeceğim. Videoyu bugün bu videoyu şimdi atacağım. Kanalı şimdiden değiştirmeye başlayacağım arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar şuradaki ilk videom arkadaşlar. Çok ister beni nasıl diyeyim, isterseniz like atın arkadaşlar. Oraya atacağım ilk videoya böyle yorum like atın, bir şey yapın. Çünkü ben şu buradaki herkes oraya geçerse arkadaşlar, buradaki her abonem benim o kanala geçerse çok ne kadar ne mutlu bana. Öyle diyeyim. Bu arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.